Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2025-2026 yılının ilk videosunu sizlerle çekmeye başlayalım isterseniz çok fazla söz uzatmadan. Bugün 5. sınıfın 1. dönem 1. yazılısını hazırlık yapacağız ve bunların ne diyoruz? Asla bilmeden sınava girme diyoruz. Çünkü önemli konulara değineceğiz. Hem senaryolara hem de okulda işlemiş olduğumuz müfredata uygun sınav soruları hazırlanmıştır. Size faydası olacağını düşündüğümüz sorulardan oluşturduğumuz bu sınava çok fazla söz uzatmadan başlamak istiyorum. Evet. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki "Answer the question according timetable." Ders programına göre, şuradaki ders programına göre şuradaki soruları cevaplandırmamız istenmiş. Şimdi diyor ki "How many classes does Fred have in a week?" Haftada Fred'in kaç tane dersi var diye soruyor. 1, 2, 3, 4 dersi var günlük. O zaman 5 günde kaç dersi var? 20 saat dersi var. Doğru mudur? O zaman ne diyoruz? 20 classes. 20 tane dersi var. Which classes does he have on Friday? Cuma gününde hangi dersleri var diyor. Cuma gününe bakıyoruz. Turkish, Turkish, Music, Türkçe, Türkçe. İki tane. Sonra müzik. When does Fred have English class? Fred'in diyor İngilizce dersi ne zaman diye soruyor. İngilizce dersi bir bugün var. Gördüğünüz gibi. Yani Tuesday, Tuesday salı günü ve Perşembe günü Thursday olmak üzere. Başka var mı bakıyoruz? Hayır. O zaman ne diyoruz? Okey. Geldik ikinci soruya. İkinci sorumuz biraz görsellikle ilgili. Bazı var verilmiş ve bu kurumların resimleri gösterilmiş. Bizden bunları eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi ilk resme baktığımız zaman ne bu? Postane resmi. Postane ne diyoruz o zaman? A'yı buraya yerleştiriyoruz. İkinci resim neye benziyor? Bir sinema salonuna benziyor değil mi? O zaman ne diyoruz? Buraya E şıkkını koyuyoruz. Buradaki gördüğümüz resimde ne yapıyor kızlar? Bir kafede oturmuş gözüküyor. O yüzden kafeyi de biz buraya koyuyoruz. Ve bu kız çocuğunun da görüldüğü üzere bir kütüphanede kitap okuduğu görülmüştür. Ve buraya da B seçeneği koyuyoruz. Caminin resmi ne oluyor? Mosque'da buraya yerleştiriliyor ve diğer bir resim olarak ise playground yani oyun alanı, park olarak biz bu şıkkı da buraya koyuyoruz. Ve son olarak da oyuncak dükkanı Toy Shop'u da buraya yerleştiririz. Okey. Geldik bir diğer soruya. Diğer sorumuz bu dönemin görmüş olduğunuz konulardan bir tanesiydi. Saatlerle ilgili. Şimdi saatlerle ilgili ne diyoruz? Saatlere biz bilmemiz gereken bazı kalıplar vardı. Neydi? Birisi past. Past neydi? Geçiyor. Diğeri Quarter. Bu ne demek? Çeyrek. Bir diğeri half past. Bu da buçuktu. Bir de to vardı. Bu da var, kala anlamında kullanılıyordu. Birden 30 dakikaya olan saatlerde past kullanıyorduk. 30'dan 45 dakika olan saat şey 60'a kadar olan saatlerde de to kullanıyorduk. Şimdi ilk soruda ve tam saatlerde de ne kullanıyoruz? O'clock ifadesini yerleştiriyoruz sonuna. Şimdi ilk soruda it's ile başlıyoruz. Saatleri açıklarken hep it's ile başlarız. Dakika gördüğünüz gibi yok. O zaman dakika kısmına geçiyoruz. Geçen kalan bir şey de yok. O zaman direkt 11 diyoruz ve o'clock. Saat 11. Şimdi ikinci resme baktığımızda saat 7'yi çeyrek geçiyor. It's dakikamız kaç? Çeyrek, quarter. Geçtiği için past diyoruz. Kaçı çeyrek geçiyor? 7'yi. O yüzden 7. Geldik diğer bir sorumuza. Burada da görüldüğü üzere ne demiştim? 30'un bu tarafında to kullanılıyordu. 30'un bu tarafında past kullanılıyordu. O zaman bu tarafta olduğu için to kullanacağız. It's'i yazdık. Burada saat 10'a kaç var? Çeyrek var, değil mi? Dediğiniz duyar gibiyim. Quarter diyoruz yine. It's quarter to. Bu sefer saat normalde 9'un üzerinde gözükmesine rağmen 10'a çeyrek var dediğimiz için ne diyoruz? 10 diyoruz. Okey. Bir diğer sorumuz tam gördüğünüz gibi buçuklu bir saat. It's half past seven. Saat 7.30. Okey. Gelelim diğer bir sorumuza. Bu soruda da ilk ünitede görmüş olduğunuz ders isimleri ne bize soruyor? Bunları yerleştirmemiz istenmiş. Şimdi Social Studies, sosyal bilgiler, Art, resim sanat, Science, fen bilimleri, Music, müzik, Information Technology, bilişim teknolojileri, Physical Education, beden eğitimi, Maths, matematik. Şimdi Information, sondan başlayalım bu sefer de. Information Technology'yi buraya koyarız. Bu neye benziyor? Coğrafya olmadığı için sosyal bilgiler diye şıkkı koyuyoruz. Burada art yani resim sanat. Burada bir müzik resmi var, belli oluyor. F buraya gelir. Burada deney var. Deney nereye geliyor? Buraya geldiği için Bursa diyoruz. Burada <laughs> artı eksi artı çarpı bölme dediği için direkt maths yani matematik ve son olarak ise beden eğitimi boşta kaldı. Spor ayakkabı resmi olduğu için de beden eğitimini de buraya koyuyoruz. G seçeneği de buraya gelir. Evet, geldik diğer bir sorumuza.
Bu sorumuzda bir metin verilmiş. Bu metne göre soruyu cevaplandırmamız istenmiş. 5 sorusu var. Hi, I'm Mia. Mia. I'm 12 years old and I go to middle school. I wake up at half past 6 a.m. Every morning. First, I brush my teeth and get dressed. Then I have breakfast with my family at 7 o'clock. After breakfast, I leave home and walk to school because it's very close to my house. My school starts at 8 o'clock and finishes at 3 p.m. After school, I do my homework and read a book for an hour. At 5 o'clock, I play volleyball and my friends in the park. In the evening, I have dinner with my family at 7 o'clock and then we watch TV together. Finally, I go to bed at half past 9 p.m. diyoruz. Şimdi ilk olarak kaçta uyandığını soruyor. Kaçta uyandı? Burada belliydi. Saat 06:30 diyoruz. Diyor ki okula yürüyerek mi gidiyor soruyor. Bakıyoruz. I walk to school because. Walk diyor. O zaman ne diyoruz? Yes, she does. What does Mia do at 5 o'clock p.m.? Saat 5'te ne yaptığını soruyor. 5'te de voleybol oynuyor. Yani play volleyball with my friends in the park diyoruz. Tamam mı? Does Mia have dinner at 6 p.m.? Diyor ki Mia akşam yemeğini saat 6'da mı yapıyor? I have dinner diyordu. Saat 7'de dediği için no she, burada yes ile başladığımızda she yazdık. Does koyduk. Burada olumsuz olduğu için doesn't ifadesini yerleştiriyoruz. Who does Mia play volleyball with? Kimle voleybol oynuyor diye soruyordu. Burada diyoruz ki with my friends. Okey. Çocuklar. Bu da Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir metin var. Ela diyor ki Hello Sedat, how are you? Merhaba Sedat, nasılsın? Sedat, thank you, I am fine. Teşekkür ederim, iyiyim diyor. What are you doing here? Burada ne yapıyorsun diye soruyor. Sedat, I'm preparing a play for 29 October with my friends. Ben diyor arkadaşlarımla 29 Ekim için hazırlıklar yapıyoruz. Oynamak için hazırlıklar yapıyoruz. Ela, that's 29 October Republic Day in Turkey, right? 29 Ekim Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı değil mi? Doğru mu diye soruyor. Yes, it's national celebrations.
Evet diyor, o bir milli bayram. We perform shows and sing songs at school on that day. O gün biz şarkılar söyleriz ve gösteriler sunarız diyor. Şimdi ilk soruda what is the name of the national day? Bugünün ismini ne diye soruyor. Republic Day diyebiliriz. Cumhuriyet Bayramı ifadesini buraya yerleştirebiliriz. İkinci sorumuzda ise what do they do on this national day? Bu önemli günde onlar ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Kutlama yapıyorlar, gösteriler sunuyorlar ve şarkılar söyleniliyor, değil mi? Bu soruda da özellikle ülke, millet, isim çıkarım sorular sorulabilir size de. Şimdi iki kişi koyduk biz buraya. Birisi ben, öbürü de Mia. Bunların yaşları, okulu, favori dersleri ve okul kulüpleri hakkında bize metne göre çıkarım yapmamız istenmiş. İsterseniz okuyalım hemen. Hi, I am Ben and I'm 12 years old. I am from at USA. I study at Liberty High School. My favorite subject is history because I love learning about the past. I am in the chess club. I enjoy solving problems. It's challenging. Yaşını soruyordu. Yaşı kaç bunun? 12. Country ülkesi USA yani Amerika. Okulu Liberty High School. High School. Favorite subject, favori dersi ne? History. School Club yani hangi kulüpte? Chess Club. Bu metne benzer şekilde bu metni de hemen hızlıca okumadan direkt cevaplandırmasını yapalım isterseniz. Age yaşını sormuş. Yaşı kaç? 11 yani 11. Country ülkesi İtalya. Okul school'unu sormuş. Roma Secondary School yani ortaokulda okuyor. Favori dersi My favorite subject is PE yani beden eğitimi. School Club yani okul kulübünü soruyor burada da. Orada da bakıyoruz. Voleybol kulübüne üyeymiş. Member üye demek. Voleybol Club. Okey. Evet çocuklar, bu şekilde sorularımızı tamamlamış olduk. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hasan Teacher olarak bye diyoruz. See you later.